Arkadaşlar video başlamadan önce sizden bir ricam var. Videolarımızın gelişerek devam etmesini ve bana destek olmak istiyorsanız unutmadan video başında söyleyin. Sonra unutuyorsunuz. Öncelikle kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Bunun haricinde videolardan bildirim almak istiyorsanız bildirim açmayı ve videoları beğenerek bana en büyük desteği de vermiş olursunuz dostlar. Fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz. Gece yatmadan önce video montajlarken pazarımızı kurduk. Takıları, gemden çıkan takıları ve Draki Box ve artı 6'ya bastığımız VB'leri kurduk. Umarım video montaj bittikten sonra bunların hepsi satılmış olur. Ben de rahatça yatarım. Evet arkadaşlar, koyduğumuz VB'lerin hepsi çekilmiş. Şimdi tekrar pazarı bozup sadece takıyla Draki Box'ı koyacağım. Tekrar yatmadan önce pazarımızı kuralım arkadaşlar. Umarım yatmadan satılır da bilgisayarı da kapatırım ben de rahatça. Sadece Draki Box satılmış. Takılar duruyor. Sanırım biraz pahalıdan koyduk. Bunları da JR'den sonra koyup satarız arkadaşlar. Sabah JR'si çok güzel bir parti denk geldi ve kazandık. 2 Silver Gem, 2 Black Gem aldık. Kaos'a girdik ve bir kırmızı kutu aldık. Takıları tekrar pazara koyuyorum arkadaşlar. Livol ile Mino var. Bunları satmaya çalışalım. Akşam Draki'sine kadar. Umarım satılır. Mino'ya alıcı buldum arkadaşlar. 42,5 milyon teklif verdi. Arkadaşa hayırlı olsun diyoruz. Pazarlığımızı da göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, geçen hafta biz bu slotu denedik. 4-4,5 saat kadar ama yan çarda denedik 81 level'da. Birkaç arkadaş dedi ki burayı 80 level 6 çarla denemen lazım diye. Bir de onların sözüne kulak asıp deneyeceğiz burayı. Duruma göre 3 saat 5 saat, hani güzelliğine göre deneyeceğiz bakalım. Umarım pişman olmayız yine geçen haftaki gibi. Şimdi başlayalım.
'Cause I'm a soldier. These shoulders hold up so much they won't budge. I'll never fall or fold up. I'm a soldier. Even if my collarbones crush or crumble, I will never slip or stumble. I'm a soldier. These shoulders hold up so much they won't budge. I never fall or fold up. I'm a soldier. Even if my collarbones crush or crumble. Yo. Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one and got the rap of a villain, a weapon concealing. Took the image of a thug, captured a villain, willing to stick out my neck for respect if it meant life or death. Never lived to regret what I said. When you're me, people just wanna see if it's true, if it's you, what you're saying, the rap, what you do, so they feel it's part of your obligation to fulfill. When they see you on the streets, face to face, and You for real? The confrontation ain't no conversation if you feel you're in violation. Any hesitation to get you killed. If you feel it, kill it. If you conceal it, reveal it. Being reasonable will leave you full of bullets. Pull it, squeeze it till it's empty. Tempt me, push me, pussies. I need a good reason to give this trigger a good squeeze.
I'm a soldier.
These shoulders hold up so much they won't budge. I'll never fall or fold up.
I'm a soldier.
Even if my collarbones crush or crumble, I will never slip or stumble.
I'm a soldier.
These shoulders hold up so much they won't budge. I never fall or fold up.
I'm a soldier.
Even if my collarbones crush or crumble, I will never stumble. I love pissing you off, gets me off, like my lawyers when the fucking judge.
Birinci boost drop'unu aldık kısa bir sürede. 40 dakika falan oldu. İkinci boost drop'unu da aldık. Güzel gidiyoruz şu anlık. Birinci saati tamamladık ve üçüncü boost'u da aldık arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Üçüncü boost drop'undan tam 2 saat sonra dördüncü boost'u attı. Bok gibi gidiyoruz. Gerçekten sinir oldum yine. Bir daha Paramun'un önünden bile geçmek istemiyorum ya. O kadar sinir bozucu bir slot geliyor artık. Yani görmek istemiyorum. Delirtti beni slot ya. Geçen hafta da denedik. Salak gibi geldik. Yine burada yok level yüksek yok level düşük diye geldik. Yine 2 saat daha attı. Ondan sonra 3 saatte 4 tane buz aldık sadece. Ne Raptor var ne bir şey var. Deli oldum ya. Zaten çok sıkıcı bir slot. Acayip kötü ya. Yine 4 tane buz. 10M'de hadi 500 tane de şey bıraktı. 13M para kastık ya. 3 saatte. Çok kötü. Vallahi bir daha buradan geçmem. Ben bir daha burada farm da yapmam. Herhalde burada sadece taksi buraya para kazandırıyor sanırım. Anladığım kadarıyla. Buraya sadece hani insanlardan aldıkları ücret para kazandırıyor. Onun dışında burada para kazandırmıyor abi. Yok. 5 saatte denedik, 3 saatte denedik. Yok, atmıyor. İlk VB'mizi ilk çarımızda aldık. İkinci VB'yi 3. Draki çarımızdan aldık. Geç geldi biraz. 3. VB drop'umuzu 4. çarımız olan Rexhop'ta aldık. 4. VB drop'unu da Rexhop'ta aldık. 5. VB drop'unu da aldık. Drop'lar ne zaman kötü olsa RexHope bir şekilde bizi kurtarıyor ya. Ve Draki Box aldık arkadaşlar. Yani ne zaman kötü olsa RexHope harbiden kurtarıyor bizi. Akşam JR'sini kazandık arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım. Hatta gidelim direkt kırdıralım. Zaten kırdıracaktık. Bir de bankada birkaç tane daha gem var. Böyle alalım. Hatta şu kırmızı kutuyla yeşil kutuyu da alalım. Hepsini beraber kırdıralım. Evet, sabahki ve akşamki gemleri biriktirdiklerimiz ve bankada olan 3 tane daha gem vardı. Hepsini beraber kırdırıyoruz. Bakalım bugün de yüzümüz gülecek mi? 2-3 gündür arka arkaya gülüyor. Bir de Lego, Eagle Eye, Coke falan alırsak böyle kazara güzel olur.
Bir kere de Blue Gem atsın ya. Ah be. Haydi. Atarsın sen. İşte bu be. İşte bu. <laughs> Lan var ya. Neyse bunu da kırdıralım bari. Of of of. Harikasın ya. Ya abicim sen nesin RexHope ya? Sen nesin ya? Kutuları kırdırmayı unutmuşuz arkadaşlar. 3 tane de bisken var. Bunları da kırdıralım bu arada. Hadi bir çitin at da yürürüz be. Hadi. Neyse kırmızı kutuya geçelim. Artık bir şey atmasa da olur ya. Sıkıntı yok. Oo güzel. Bunu yürürüz. Yeşil kutu nerede lan? Hadi bakayım. Tamam bir şey atmadı. Olsun. Iron Pack yeter bize. Bunu artı altıya basarız herhalde. Kaos'a girdik. Bir kırmızı kutumuzu aldık. Geçen yeşil almıştık ama olsun, kırmızı kutu da yeter yani. Evet arkadaşlar, elimizde bir tane Iron Pack, bir tane IB var. Şu glaive'i yakmalık olarak kullanacağız. Çünkü iki tane itemi de artı altıya basacağız diye düşünüyorum. Bunları gemden çıkarmıştık biliyorsunuz ki. Şansımız iyi giderse bunları basacağız. Bundan sonra da VB'leri basarız. Ya yanma işte ya. Niye yandın ki sen şimdi? Gelmişsin oraya kadar. Neyse. Kaç oldu? Artı 4. Şimdi buna geçelim. Ah be, artı 4'te değil artı 5'te bırakacaktım. Yanlış yaptık ya. Artı 4. Artı 5. Ah, yandı. Kötü oldu bak bu. Sürpriz oldu bu. Yanması. Buraya koyalım ve bunu artı 6'ya basalım. Hayırlı olsun derken bu da yandı. Ya ben artık çok şanssızım bu upgrade'de ya. Ne olacak böyle? Upgrade için Rexhop'a geçtim arkadaşlar. Gerçekten bu karakterin şansı var çünkü. Başka karakterde benim upgrade yapmam saçma ya. Gerçekten gidip de o çara giriyoruz. Bir de upgrade yapıyoruz. Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Hep yakıyorum çünkü yan çarlarda. Şimdi VB'lerimiz var. Bu önceki günden kalan ve bugünkü, dünkü VB droplarımız var. Bir de akşam VB çıkaracağız. Onları da basarız. Şimdi bunları bir upgrade edelim. Kağıdımız yok. İlk önce bir kağıt alalım. İlk iki VB'mizi aldık üzerimize. 12 tane VB'miz var. Bakalım kaç tane artı 6 geçireceğiz. İlklerine başlıyoruz. Sakin bir şekilde. Her zaman aynı taktik arkadaşlar. Ben de değişmez taktik. Evet. İlki artı 5 oldu. Bunu da artı 5 söylemeyeceğim. Sonra yanıyor. <laughs> Güzel. Hadi bir de artı 6 gelsin. Hadi bu da artı 6 olsun. İşte Rexhope'un şansı arkadaşlar. Ben böyle söyledim yani ben. Ben bir şey söylüyorsam hissettiğim için söylüyorum. Bu karakter şanslı. Kağıdımızı çektik. İlk iki VB'miz artı 6 oldu. Bunları da bir tanesini artı 6'ya basarsak böyle 2'de 1, 2'de 1 diye diye gidersek çok güzel olacak. Tamam, bu artı 5 oldu. Bu yanacak herhalde ya. Anvil güzel. Yanmayabilir. Şu baksana. Ah, kırmızılık geçti oradan. İnşallah bana gelmez. Bu artı 6 oldu. Pat. Evet, işte bu. 4'te 4.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock ticks life away. So unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard. One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how.
Evet, 12 adet artı 1 VB'miz vardı. 7 tanesini artı 6'ya geçildik. Güzel sonuç bence. Akşamki VB'leri de basarız. Akşam JR'sinden sonra gemleri kırdırdıktan sonra tabi kazanırsak JR'yi, sabah girmedik. Onları kırdırdıktan sonra artı 1 VB çıkardığımız VB'leri tekrar basarız. İlk VB drop'umuzu ilk karakterimizde aldık. İkinci VB drop'umuzu ikinci Draki çarımızdan aldık. Üçüncü VB drop'umuzu dördüncü karakterimiz Rexhope'da aldık. Dördüncü VB drop'unu da Rexhope'da aldık. Rexhope'da biriktirdiğimiz 30 adet Draki Box ile bir tane Draki Box aldık arkadaşlar.
Akşam JR'sini kazandık. 2 Silver Gem, 1 Blue Gem aldık. Şimdi gidecektik, kırdıracaktık ama maalesef sabah gem gelirimiz olmadığından dolayı yarın akşam kırdıracağım arkadaşlar. Sabah JR'sini kazandık arkadaşlar. Kutu sırası bendeydi. 1 Silver bar aldım. 2 Silver Gem, 1 Green Gem olarak kapattık. Akşam bunların hepsini toplayıp kırdıracağız. Draki'den ilk VB drop'umuzu ilk karakterimizde aldık. İkinci VB drop'umuzu da ilk karakterimizden aldık. Üçüncü VB drop'umuzu da ilk karakterimizden aldık. Dördüncü VB drop'unu da ikinci Draki çarımızdan aldık. Beşinci VB drop'unu da üçüncü Draki çarımızdan aldık. Altıncı VB drop'unu dördüncü çarımız olan Rexhop'ta aldık arkadaşlar. Yedinci VB drop'unu da Rexhop'ta aldık. Akşam JR'sini kaybettik. Sadece bir tane Green Gem aldım arkadaşlar. Yani kendim isteyerek çıktım yarıda. Şimdi gemleri kırdıracağız. Dur bakalım, bir flash alalım üzerimize. Flash basalım. Bir etkisi yok ama olsun. Hadi bir Green Gem'den alalım ya bir kere de şu takıları falan. Hadi Blue, top sende. Hadi Silver Gem. Gelir mi bir Lego artık ya? Hadi bir Lego. Geliyor mu Lego? Gelmez mi abicim? Gelmez mi? Gelmedi. Bugün kötü kapattık. Olsun, kaç gündür takalıyorduk. Bugün de bir şey almayalım ya. Arkadaşlar shell kırdırıyorduk. Vallahi açmayı unutmuşum. 4 tane kırdım. Zaten bir şey çıkmadı da. Olsun. Bayağı shell birikti yine. Bunları kırdırmamız lazım. Hemen kırdırak da bitsin, zaten bir şey atacağı yok ya. Ya bu shell'lerden nefret etmeye başladım artık ya. Bir insan bir shell'de bu kadar mı şanssız olur ya? Benim kadar şanssız olan var mı ya? Binlerce kırdırıp deko alamıyorum ya. Gerçekten çok saçma. Hadi ya, bit çabuk. Şunları da koyalım.
Şu silahı da kırdıracağım bu arada. Valla bunları atıyoruz, para ediyor mu etmiyor mu valla hiç bilmiyorum. Aha, deko attı 2 tane. Hayret. Bugün genden alamadık. Demek ki nasip şeldeymiş. Of, bir tane buz. Ben de bir şey attı zannettim ya. Olsun. En azından unik item kendi parasını çıkarmış oldu. Böyle koyalım bunları da. Bir tane kalmış. Bunları satalım. Üzerimizdekileri daha bankada shell var. Ne kadar var bilmiyorum da var yani. Bakalım ne kadar var. Oo, güzel güzel. Daha var. Burada da var. Başka var mı? Başka yok. Hadi bakalım. Bir sürpriz daha yapar mı bize bu shell? Bir daha atar mı bakalım? Merak ediyoruz. Hızlı hızlı kırdırıyoruz. Bir atak seyirci güzel. MS güzel. Hadi bakayım. Bunları da bıraktık. TS. Oo, bir sürpriz daha ama sadece bir. <laughs> Bir tane. Ulan millete 5-5, 4-4 atar. Bize 2 atar, 1 atar. Ya nasıl bir şanssız adamız ya. Neyse şükür şükür. Buna da şükür abi. Normalde hiç atmazdı. İlk defa 3 tane deko attı ya. Akşam yatmadan önce pazarımızı kurduk. Umarım sabaha hepsi satılır. Takılar ve Eagle Eye özellikle satılırsa çok sevinirim. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Drake Box da bayağı ucuzlamış bu arada. Neyse olsun. <laughs> Yani Drake Box alamayanlar var. Biz yine halimize şükredelim.
Evet, sabah uyandık. Judy satılmış. VB'ler satılmış. Birkaç, yani sadece Judy ve VB ve Draki Box satılmış. Ve üzerimizde toplamda 141 M var. Güzel. Dekolar duruyor, Eagle Eye duruyor, Libol duruyor. Libol niye satılmıyor ya? En ucuza ben koyuyorum, yine satılmıyor. Herhalde burası yeri değil ondan. Elimizde kalan tam 11 tane artı 1 VB var. Bunları da basalım. Ondan sonra videoyu yavaştan bitirelim arkadaşlar.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. So unreal, didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard. One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will
11 adet artı 1 VB'den 6 tane artı 6 VB yaptık arkadaşlar. Şimdi bankada şart var 2 tane. Onları alacağız, basacağız. Bunları da 7'ye sallarız herhalde büyük bir ihtimal. Bakacağız bakalım. Şartları ilk önce artı 6'ya deneyeceğiz. Ondan sonra da artı 7'ye doğru gideceğiz bakalım. Buradan bir 8 tane alalım pusumuzu. Her zaman basacakmış gibi alırım ben. Sakin. Yandı lan var ya. Hadi bunu geçirelim bari ya. Artı 5 mi? Evet. Artı 6 mı? Hayır. Kötü oldu. Şimdi şuradan VB'leri alacağız. Oradan niye alıyoruz ki? VIP'den alacağız. Bunları aldık.
3 tane. Şimdi VB'leri deneyeceğiz. Yandı. Bir yakmalık atalım mı? Yakmalık niye atıyoruz? Pusta deneyelim. Pusta da yandı. Bir yakmalık atalım şimdi. Anvil boş ya. Yani şu anda benim zaten yaptığım saçmalık da. Olsun. Ya at seri seri ya şunları. Zaten at at at. Ne uğraşıyorsun ya? Aa, Iron Crossbow var. At abi. Yandı lan. Şimdi bunu bir de 8'e atalım. Lan geçti zannettim bir an, anasını satayım var ya. Evet arkadaşlar, yine bir bölümün sonuna geldik. Şimdi özetimize geçelim. Bu bölümde önceki bölümden kalan Mino ve Libol ve VV'leri pazara koyarak başladık. Kısa süre içinde hepsi satıldı. Mino'yu trade'den 42,5 milyona sattık. Geçen hafta paramun farmı yaptık. Bu hafta tekrar denedik 3 saat. 3 saatte sadece 4 bus aldık. Draki'den Draki Box aldık. JR çıkışı gemleri kırdırdık. Eagle Eye ve Jude aldık. Bankadaki biriken 10 adet kırmızı kutuyu kırdırdık. Bir şey atmadı. 12 adet artı 1 VB vardı. Upgrade ettik. 7 tanesi artı 6 oldu. 30 adet biriken Draki Box'ları verdik ve bir tane Draki Box aldık. JR çıkışı gemleri kırdırdık. Bir şey atmadı. Biriken shell'leri kırdırdık. 3 deko attı. Bankadaki itemleri pazara koyduk. Eagle Eye ve Libol harici hepsi satıldı. Üzerimizde 141 M paramız oldu. Bankadaki 11 adet VB'yi upgrade ettik. 6 tanesi artı 6'ya geçti ve sonra 7'ye ve sonra da 8'e attık ve sıfırladık. Üzerimizde toplamda 243 M nakit, 1 adet Eagle Eye, 1 adet Libol var. Gemlerden yana şanslıydık. Bundan sonra hep gemleri kırdırırız diye düşünüyorum. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Tüm soru, görüş ve önerilerinizi videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun.